Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay iki şişle örülen ajurlu bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelimiz hem çok güzel bir model hem çok kolay bir model. Çabucak da ilerleyen, hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Benim ipimden bahsedeyim. Ören Bayan'ın favori ipim var elimde. Renk numarası yüz gram iki yüz on metre bir ip var elimde. İpinizin markası hiç önemli değil. Modelimiz her ipe yakışacak bir örgü modeli. İpimizi kenara alalım. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bir düz bir, yani pirinç örgü kullandım ben bu modelde. Modelimiz iki, dört, altı, sekiz ilmek ve katları artı üç ilmekten oluşmakta. Ne yapacaksınız ona göre ilmeklerinizi al, alın şişinize. Şişimizi alıyoruz. Şimdi modelimize geçelim. Ben dört sıra pirinç örgü yaptım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek ördük. Bir ilmek doladık. İki ilmeği birlikte düz olarak kestik. Şimdi sırasındaki gelen bir, iki, üç ilmeği düz örüyoruz. Bakın iki kestikten sonra üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sırası gelen iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Bu sırasındaki iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizin ön yüzünde birinci sırasını kurduk. Şimdi modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka sırada hep aynı işlemi uyguluyoruz. Arka sırada modelimiz hep ters. Ters örgü.
Dediğim gibi modelimiz çok güzel bir model. Her ipe de yakışacak bir örgü modeli. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki düz ilmek ördük. Bir ilmek doladık. iki ilmeği düz olarak kestik. Bir düz ilmek ördük. Bakın bu iki düz ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Soldan sağa doğru bu ilmeklerimizi kesiyoruz. Bir doluyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. iki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Yine bakın bir ilmek düz örüyoruz. Sırasındaki iki düz ilmeğin yönlerini çeviriyoruz. Soldan sağa doğru pardon kesiyoruz. Bir doluyoruz. Bir, iki düz ilmek, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin üçüncü sırasında kurduk. Modelimizin arka sırasında, arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizin modelimiz çıkmaya başladı. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç düz ilmek ördük. Bir doladık. Burada bakın üç tane bizim düz ilmeğimiz var. Bu üç düz ilmeğe girip üçünü birden örüyoruz. Bir doladık. bir, iki, üç, dört, beş düz ilmek ördük. beş tane burada düz ilmek ördük. Bir doladık. Bu yine bakın burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bu üç düz ilmeğimize birden girip üçünü birden ördük. Bir doladık.
üç düz ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizin beşinci sırasında kurduk. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizi de düz olarak yaptık. Modelimizi bir kere kurduk. Bakın. Kenar ilmeğimizi bakın şimdi bu sırada bu modelimizin üstüne pirinç uygulaması yapıyoruz. Toplamda altı sıra pirinç yapıyoruz modelimizin üstüne. Pirinç örgüsünü nasıl yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Yani kenar ilmeğim, pirinç örgümüz bir düz bir ters üzerine kurulmakta. İlk önce lastik gibi bir düz bir ters örüyoruz. Bir düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Burada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmeğimiz var. Tersimizi düz olarak örüyoruz. Düzlerimizi ters olarak örüyoruz. Yani düz ilmeklerin üstüne ters ilmek, ters ilmeklerin üstüne de düz ilmek örüyoruz. Toplamda bunu altı sıra yapıyoruz. Toplamda altı sıra. Şimdi beraber zaten iki sırasını yaptık. Beraber altı sırasını kurduk. üç sırasını kurduk pardon. Ha, iki sırasını. Pardon, karıştırdım. iki sırasını beraber kurduk. Ön yüzde de kuralım. Üçüncü. Bakın burada bizim ters ilmeğimiz geldi. Ters ilmeklerimizi düz, düz ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Düzler düz, tersler ters. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters uyguluyoruz pirincimizi.
Kenar ilmeğimizi de ördük. üç sıra beraber kurduk. üç sıra daha örüp geleyim ben, videomuz da çok uzamasın. Ben pirinç örgümüzü yaptım. Geldim. Toplamda altı sıra. Buradan sayıyoruz bakın. bir, iki, üç tane bu pirinçlerden oldu mu altı sırayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi istiyorsanız modeli şu birinci sırasını bir kere daha beraber kuralım. Ondan sonra modelimizi daha kolay anlayacaksınız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Ne yapmıştık bir önceki sırada? Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örmüştük. Bir dolamıştık. İki ilmeğimizi düz olarak kesmiştik. bir, iki, üç ilmek düz örmüştük. üç ilmek düz. Bu sırası gelen iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesmiştik. Bir doladık, bir düz ilmek ördük, bir doladık, iki ilmeğimizi düz olarak kesmiştik. bir, iki, üç ilmek düz ördük. Sırası gelen iki ilmeğimizin soldan sağa doğru kesmiştik. Bir dolayıp bir düz örgü örmüştük. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Burada modelimizi burada birinci sırasında kurulmuş kurulumunu tekrar gösterdim ben sizlere. Buradan sonra iki, üç, yani birinci sıraya bakıp videoyu en başına alıp buradan bakabilirsiniz. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Çok temiz çıkan bir örgü modeli. Örmesi de inanın çok zevkli. Ben bu modelimizi kenara alıyorum. Şişimden bahsetmemiştim ben. Bunu dört buçuk numarayla ördüm. dört buçuk numara şiş kullandım. Ben size bakın bunu Bravo'nun ipiyle ördüm ben. Yani dediğim gibi ip, modelimiz her ipe yakışacak bir örgü modeli. Bunu Bravo'nun ipiyle ördüm ben arkadaşlar. üç buçuk numarada şiş kullandım. Bakın bu da arka yüzü. Dediğim gibi çok temiz ilerleyen bir örgü modeli. Şöyle. Bir de Nako'nun ipiyle ördüğümü göstereyim. Bakın bunda Nako'nun ipiyle ördüm.
Modelimiz çabucak ilerleyen bir örgü modeli. İnşallah siz de beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden sağ olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.